Evet. Aşağıdaki Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? Evet. A. Mehmet Ali Alabora. Hmm. B. Mehmet Ali Biran. C. Mehmet Ali Erbil. D. Mehmet Ali Atıf Bir. Ne diyeyim? Hepsi olabilir. A mı diyeyim ben mi diyeyim? <laughs> C mi diyeyim D mi diyeyim? İki tane Joker hakkınız var. İsterseniz onları kullanın. Anışmalar. Seyirciye sorma ve telefonda danışma Joker hakkınız. Bırak şimdi müzik Sayın konan, Biz müze bizi kırmayalım. ben mi A da olabilir, B de olabilir. Bir sakal atarım. <gülüyor> şimdi... <laughs> şıklara şöyle bir baktığımda... Mehmet Ali Alabora... Zamanında... Cin bir polis memurunu oynadıydı. O Kafamın için içinde olabilir diyorum. Mehmet Ali Erbil, o da cin gibi bir arkadaşımız yetenekli. Mehmet Ali bir o da cin. Bunların hepsi Ama bir şıkkı seçmeniz gerekiyor. Ne diyeyim? Karar veremediyseniz bir joker hakkınız daha var. isterseniz var. Da... Karıştırma jokeri şimdi bak. Kompresifim. Kompresifim. Anının catına kafayı buradan uçarak koyarım. Aklını alırım Konan. Karar veremediyseniz ben size çekinizi vereyim. O çeki alırım. <laughs> Sana geri verme. Amadım, dedim ben dedim cem demedim. Hepsi olabilir. Amadım, dedim ben dedim cem dedim demedim. Bir şey ver lan. Ben veremez ki. Sana sorsalar ne derdin? Siz bana değil de isterseniz bir arkadaşınıza danışabilirsiniz. Bana çok... sorabilirsiniz. Bir, daha Hala bir jokeriniz var. Kaç liradayım ben? 750 TL kazandınız. Bu soruyu bilirseniz 100 yüz... 750 Yok, mi? 500 YTL kazanacaksınız. 750 mi? Evet. Neden evet. o kadar rahat? Şimdilik o kadar. 7 tane soru bildik gelene kadar. Katlanarak gittiği için bundan sonra daha fazla katlanır. Benim sorumluluğumda değil onun atlanması. Bu sorudan sonra ilerlerseniz 500 bin YTL'ye kadar çıkma şansınız var. Öyle mi? Evet. Ne diyeyim? Ama diyeyim, beme diyeyim, demedim diyeyim, demediğim. Ben bir şey söyleyemem. İndir elini. Elini çek çeneğinden. Çok önemli. İsterseniz bir arkadaşınıza danışın. Ben Herlar... Joker akım var mı? Var evet. Telefonla danışma çok ben var var. Joker akımı kullanmak istediğim tam vakti geldiğini düşünmekteyim. Tabii. Kimi arıyoruz? Şuradan kimi arayalım? Sen benim yanımda olsan kimi arardın? Bu soruyu bilebilecek bir arkadaşım arardı. Konuş o zaman Pala Emzi'yi arıyorum. Pala Emzi. Kermes. Tamam Pala Emzi Kermes Bey'i arıyoruz. İyi akşamlar Remzi Bey. Bağlandın evet. mı? Bağlandı. E, ben Nasılsınız? Ben Konan Aşık. E, Kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyorum. E, ben ben Recep İvedik burada yarışmakta. Bana 1500 YTL'lik soruda takıldı. Bana Sizi ne? aramayı uygun gördü. E, 750 mi? 1500 mi? Kazanırsanız 1500 YTL var. E, ona böyle konuş. Evet. E. Şimdi size soruyu okuyacak. Aklını alırım. E. 30 saniye süreniz var. Hı. Recep Bey buyurun. Soruyu Remzi Bey'e okuyabilirsiniz. Alo, Remzi sen misin? <laughs> He, şimdi inandım. Nasılsın? <laughs> hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Sana ne konuşuyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Evet, soruyu okuyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Soruyu okuyorum. Aşağıdaki <laughs> Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? He? <laughs> A Mehmet Ali Alabora. B Mehmet Ali Birant. C Mehmet Ali D Mehmet Ali Atıp Bir. Ali Atıp, Ali Atıp. Ali Atıp Sıç. Ver Sıç, ver Sıç. Ali Atıp ne? mi diyorsun? De diyorum, de. Mehmet Ali Atıp Bir mi diyorsun? Ali Atıp Sıç. Ali Atıp Ali Atıp Sıç. Ali Var Biraz daha süreniz evet. daha kaldı. Tam olarak. Tam Pek olarak. Üzere, süreniz, tam olarak, zeytöre, ee. süreniz bitti. Hadi eyvallah. Hadi sonra Evet. Benim de korktuğum başıma geldi. Evet. Talar emzi Mehmet Ali Atıf bir dedi. Rezet'le bir karar evet. artık. Sana mı soracağım? Hayır. Tabii de e, süremiz ilerliyor. Beni bağlamaz senin süren ilerlemesi. Senin süren ilerliyor. Başka joker aklım kaldı mı? Maalesef joker aklınız bitti. Neden? Çünkü hepsini kullandınız. Bir tane daha versene. Ben ekleyemem. Bir joker versene. Yarışmanın formatında üç rektör. Barışmalar. Yarışma formatı filan. Barışma. Terbiyesiz adam. İndir eline konsantremi atma. Buyurun bir karara vardıysanız. Bir karara vardım. Memeleli atıp bir diyorum. Emin misiniz? Değilim. Son kararınız mı? Değil. Ama Mehmet Ali Atıf bir diyor. Hadi ne yapacaksın şimdi? O zaman son kararınız olduğunu teyit edin. Biz de Mehmet Ali Atatürk bir'i işaretleyelim. Mehmet Ali Atatürk bir. D. D. Mehmet Ali 1 bir de derece. Ama değil. emin değilim. Ama emin değil son ama biz yine de değil. artık işaretliyoruz. Daha demedim. Konuşma lan. Kimin sorusunu işaretliyorsun? Ah Atatürk'im. Kompletliyim. Bir sözlük yazarayım. Ah. Kimin sorusunu işaretliyorsun? Adamı cinnete getirme. Kafa göz dalmayayım buradan. İsterseniz ben size çekinizi vereyim. 750 Ver YTL. Ver çekimi. Ali Atip bir diyorum. Mehmet Ali Atip. Geri alacağım. Vermiyorum. Ya çeki alacaksınız ya soruya yanıt vereceksiniz. Bana. Sana mı soracağım? Evet D Ali Atip bir diyorum. Evet Recep Bey D Ali Atip. Ama sormadın. Emin misin diye. Eminsiniz. verdiniz. Eminim. Eminsiniz. Son kararınız bu. Değil. Bir son karara varmayı düşünüyor musunuz? Ama diyeyim. Ne diyeyim? Şşş. Ne diyeyim bak. Bir yardım et. Gözünü seveyim. Bir yardımcı bulun. Bulaşık makinesi var mı burada? Ne sordun? Bulaşık makinesi ver gideyim. Evet kurallar gereği bir cevap vermek durumundasınız. O Ahmet zaman, bir karara varın. O zaman C alatif Mehmet alatif bil. Eminsiniz. Son kararınız. O zaman Mehmet Ali atıp bir şıkkını işaretliyoruz. Dikkat ediyorsan cevap vermedin. Başınızı salladığınız için ben... Sallamadım ne yedim acıyla. <laughs> Sen devam et. Kafana göre at hoştur. Programdan sonra görüşeceğiz. Zaten birazdan sinyal çalır haftaya kalırız.